Amerika'da böyle bir mağaza var. Peluş oyuncak yapım atölyesi olarak geçiyor. Gördüğünüz gibi burada birçok çeşit var. Hepsinin içi boş. İstediğinizi seçebiliyorsunuz. Sizin için orada dolduruyorlar içini. Biz bu ayıcığı seçtik. yirmi altı dolardı, klasik bir model. Çok beğendik. Oğlumuzun kalp atışlarını ayıcığın koluna yerleştirdik. Bu onun için ölümsüz bir hediye olacak diye düşünüyoruz. Ayrıca bu mağazadan aldığınız ayıcık ömür boyu garantili. Bu da şu demek oluyor. Çocuk başına bir şey getirirse bu ayıcığın tekrar oraya gidiyoruz ve isterseniz onu sizin için tekrardan dikiyorlar veya size yardımcı oluyorlar. İstediğiniz herhangi bir kıyafet olursa buradan onları da seçebiliyorsunuz bu ayıcık için. Fakat biz herhangi bir şey seçmedik. Bu son haliydi. Çünkü bizim evde ona özel bir kıyafetimiz çoktan vardı. İşte bu da ona aldığımız ilk zıbın. Kocam burada daha çocuğu doğurmamışım tabii, deneme yapıyor. Oğluşum, umarım beğenirsin.